Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Nasılsınız sevgili arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Ben yine bu güzel sukulentlerle huzurunuza çıktım arkadaşlar. Bir balkon, sukulentler, çiçekler. Hava yine burada çok güzel, günlük güneşlik. Yine bunların bugün sulamalarını yaptım. Dikimler yaptım. Arkadaşlar biz çiçekçi bayanların işi bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Dikimler yaptım. Atılacaklarını attım. Yine tabii ki mutfak, pardon balkon, etraf battı arkadaşlar. Sabahtan beri bunların içindeyim. Şöyle. Şöyle arkadaşlarım. Sukulentlerim güzel maşallah. Harikalar. Gerçekten harikalar. Gündüz sıcak, gece soğuk oluyor. Üşüdükçe mor mor. Pembe çok güzel oluyor renkleri. Farklı farklı şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bütün bitkilerimiz sadece sukulentler değil. Şöyle arkadaşlarım. Ben de bitkiler çok. Gerçekten çok. Her çeşit sukulentler, kaktüsler var. Kendim böyle yetiştiriyorum. Bunlardan bir sürü, bir balkon. Yine bunlar Krasuliye ailesi. Muhteşemler. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Gerçekten balkonum cennet gibi maşallah. Çok seviyorum bitkilerimi. Tabii ki bazen yoruluyorum. Şöyle arkadaşlarım, sabahtan beri buraya uğraşıyorum. Belimi incittim. Çünkü bel fıtığım olduğu için gerçekten etraf battı, temizliği bunlarla uğraşmaktan. Bunlar Krasuliye ailesi. Diğer isimleri para ağaçları. Bakar mısın arkadaşlar? Şu anneden üretim. Bunda ağaç formu oldu. Büyük saksılarda. Gerçekten muhteşemler. Tavşan kulakları. Onu oraya attım. Orada kalacak. Güneşi seviyor. Şöyle arkadaşlar, bunlar da un bitlenmesi olmuştu. Beyaz beyaz. Bunları ıslak mendille sileli. Artık o şeyden 3 defa sildim. Kalmadı maşallah. Şu yaprakların ortalarında olmuştu. Ama çok sağlıklılar. Echeveria sukulentlerim harikalar. Gerçekten harikalar.
Çok güzeller. Bunlar kelle uçurmalar. Bunlar da ayrı bir farklı oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Bunlar da uzayan tepelerini kestiğin zaman böyle formlu oluyor. Güzel oluyor. Daha da güzel oluyor. İstesem şunları da kesebilirim ama bunları kıyamıyorum arkadaşlar. Şöyle. Çok harikalar oldular. Gül formu, gül formu. Burası da aynı şekilde. Rozetleri. Bakar mısınız arkadaşlarım? 2, 4, 5, tam az. Bir tane sukulentin arkadaşlar. Tepecilerini kestim. 6 tane sukulent oldu. Bir sukulent. Diyorum ya. Arkadaşlar dün çekip atamadım. Yoğundum. Dün çocuklarım evde, dün pazar günü. Onları sevdiği yiyecekleri yaptım. Etli ekmek yaptım. Tabii ki yorucu. Torunlarıma, çocuklarıma beraber pazarımızı öyle geçirdik. Bugün de artık herkes işine gitti. Çocuklar okula gitti. Zeynepciğim evde biraz rahatsız. Anaokuluna gidiyor. Okula gidemedi kaç günden beri. Biraz grip olmuş arkadaşlar. Öksürüğü var. Şöyle. Yine dikimler yaptım. Şunu diktim. Bu beyaz saksıdaydı. Şöyle. Büyük bir bakraca diktim. Altı falan değildir arkadaşlar. Bu böyle 5 kiloluk bakraç. Bunu diktim. Şu pijamalı telgraflarımı diktim. Şöyle. Burası Alo ailesi. Alolerim de çok sağlıklılar, mutlular. Arkadaşlar diyorum ya, ben de her bitki mevcuttur. Var, gerçekten arkadaşlar. Bazen heyecan yapıyorum. Lütfen kusurum bakmayın. Dillerim sürçüyor. Şöyle. Arkadaşlarım bu bitkilerin bakımları değer soracak olursanız hepsinde aynı bakımlar. Hiç ayırt etmiyorum. Bunlar da harika oldular. Büyüdüler. Çelikten ürettim bunları da, küçücük küçücüktü. Arkadaşım hediye etmişti. Ben de o arkadaşıma sukulent hediye etmiştim. Sardunya ailesi. Arkadaşlar şu sardunya farklı. Ebem gümeci yaprağı gibi yaprakları çok güzel. Belki de onların cinsindendir arkadaşlar. Gerçekten şöyle ebem gümeci de benziyor.
Yakut ailesi. Bunlar daha açmadı. Şöyle. Bunlar da sukulat. Artık bunları şöyle açmaya hazırlık yapıyor arkadaşlar. Mor telgraf. Arkadaşlarım şu kivi olduğunu biliyorum. Tam emin değilim ama bunda kivi bitkisi olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar. Onca bitkinin adını bilmek kolay değil. Aksine ben bu YouTube çekerken tel çalıyor arkadaşlar. Şeyini de unutmuşum. Buralar. Şunlara bakımı yaptım. Bir tane şuraya diktim. Diplerine toprak koydum kalan şu ailesinin. Şu tepe çileğini kestiğim sukulentimi diktim arkadaşlar. Şöyle büyük saksıya. Buradan da şahane olacak. Kaynana topuzlarım. Arkadaşlar yine burada da krasulyalar. Şöyle büyük tepeleri kesilen sukulentler. Şöyle arkadaşlarım. Balkon çok güneş. Bunlar burada. Bakın arkadaşlarım. Size nasıl anlatayım? Şuradan. Arkadaşlar bu bitkiler beni çok mutlu ediyor. Gerçekten bakar mısınız? Büyük sukulentlerden, yapraklarından bir sürü şundan 4 tane bebeği olmuş arkadaşlar. Şöyle. Bundan. Beni bunlar mutlu ediyorlar. Beni yoruyorlar ama bu kızlarım. Çok da tabii ki seviyorum. Dipleri yine bir sürü bebek sukulentler. Aynı şekilde bunlar da öyle. Şuraların yapraklarından çok güzel oluyor. Arkadaşlar şöyle ben bitkilere alıştığım için bu da şirap kulağı. Bu da sukulent diye geçiyor. Küçücüktü. Bu da kızarmaya başlamış yaprakları. Gerçekten arkadaşlar şirap kulağında benziyor. Dedikleri gibi doğru. Şöyle. Tepeşir çiçeği mavi. Annesi gibi bu da buradan büyüyor.
Yine kalonşom. Bakar mısınız arkadaşlar? Kıştan beri açıyor. Kış geldi. Daha da açıyor maşallah. Arkadaşlarım şöyle. Arkadaşlar bitkilerime bir şey vermiyorum. Su zamanı geldiği zaman normal suyla suluyorum. Çeşme suyuyla. Bitkilerimi açması için arkadaşlarım hiçbir şey vermiyorum. Öyle bir şey olduğunda inanmıyorum. Harikalar. Aslında bunu kesmek istiyorum. Kıyamıyorum da arkadaşlar. Şöyle koparttım. Kızımın çiçeğini. Şunu şöyle koparıyorum. Güçleri artık açtılar, açtılar. Arkadaşlar şöyle. Şuradan da açıyor tazecik. Bundan da bakar mısınız? Bunun da çeliğini aldım. 3 tane olmuş. Hatta şu diplerinden de. Bu sukulentler çok güzel sukulentler. Betli bereketli sukulentler. Arkadaşlar kanalıma abone olan, bana destek veren dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım şöyle kapatayım kapatayım diyorum. Bu sefer de YouTube diyor ki kapatma, kanalın çok iyi gidiyor. İnşallah arkadaşlar. Bu sefer de şey gülüyorum böyle. Geliyorum kıza. Hani öyle şey olunca zor arkadaşlarım. Çok zorlanıyorum. Ama arkadaşlar şöyle herkese bana gelen dostları hepinizin kanallarını, elinde bir tane telim var arkadaşlar. Benim bir tane kanalım var. Bunu da şimdi söyleyeyim, konu açıldı madem. Bir tane kanalım var arkadaşlar. Benim başka kanalım yok. 2-3 tane olan dostların kanalları var. Hep onları izliyorum. Abone oluyorum arkadaşlar. Gerçekten bu elimde olduğum bir tane telinden yapıyorum. Bir de şöyle arkadaşlar, abonelikler çıkacağı yerde düşüşe geçiyor. O zaman da çok üzülüyorum. Gerçekten arkadaşlar çok kişilerde alacağım var. Yani böyle şey olmaması lazım. Bana gelenleri buluyorum. Geri dönüyorum izleyip. Hiç kimsenin hakkını yemiyorum arkadaşlar. Gerçekten herkesi de mesela nasıl anlatayım, 35-40 dakika video olanları var. Onları da izliyorum. Ben öyle o kadar çok uzun çekmiyorum. En fazla 15-20 dakika.
Uzun zaten şöyle uzun videolarda çok izlenmiyor tabii ki, onu da biliyorum. Ama arkadaşlarım gerçekten hep izliyorum. Yabancı dostları da izliyorum. Tabii ki benim izlemelerim Türkiye'ye daha çok. Teşekkür ediyorum. Şimdi herkesin adını saysam aklıma gelmez. Başta izlemeler Türkiye'ye geliyor. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarıma, sevgili dostlarıma. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Bugün yine Kastamonu çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Birkaç günden beri kızlarım da muhteşem oluyorlar. Bunlar da arkadaşlar sıcak havada tabii ki gece soğuk oluyor ama çok da öyle dondurucu soğuk olmuyor, şükürler olsun. İnşallah bunca sukulentlerim, bitkilerimi bir sıkıntı olmadan yetiştiririm arkadaşlar. Gerçekten Allah korusun bir şey olsa üzülürüm. Bunlar benim çocuklarım gibi. Bana terapi oluyor. Rahatlıyorum. Bitkilerimi tabii ki seviyorum. Bazı dostlar bana diyor, hısım akraba, bunca bitkiyle neden uğraşıyorsun? Neden YouTube'la uğraşıyorsun? Boş boşuna kendini yoruyorsun. Tabii ki arkadaşlar onlar benim bilmez. İçinde ne yaşadığımı, ne yaptığımı. Yani diyorum ya, bu bitkiler bana terapi oluyor. Biraz beni rahatlatıyor, sakinleştiriyor. Bunlardan biraz mutlu olmaya çalışıyorum. Gerçekten arkadaşlar bunca bitkiyle bir de şöyle arkadaşlarım, tabii ki ben bu bitkileri hep kendim yetiştirdiğim için söylüyorum. Hep kendim diyorum ya, yapraklarından üretim yapıyorum. Tabii ki ben bunca bitkiyi almadım. Alıp alıp da göstermiyorum arkadaşlar. Bir tane almıştım, birer tane önceden. Bundan 3 sene öncesi. O zaman YouTube kanalım yoktu. Ama ben de artık alıştığım için, yaprakta üretim yaptığım için bunca bitkiyi, şunlar çok güzel. Arkadaşlar Allah-u Teala bunları bana tabii ki veriyor. Toprağa attığım bitkiler Allah'ıma şükürler olsun ellerinde uğurlu tutuyor. Hiç toprağa koyduğum bitkilerde şaşma olmaz arkadaşlar. Maşallah gerçekten olmaz. Çürüme, kuruma asla olmaz. Harikalar. Şöyle dışarısı da çok güzel. Günlük güneşlik. Kastamonu.
Arkadaşlarım, Kastamonu'dan selamlar, sevgiler diliyorum. Görüşmek üzere. Kanalımda olun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar.